Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir günü evladı olmaktan gurur duyduğum Gaziantep'in düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümüdür. Bu sebeple hangi beylik sözlerle ifade edersek edelim, isimsiz kahramanlarımıza haklarını vermiş olmamız gerekir. Mustafa Kemal Atatürk'ün övgülerine mazhar olmuş Gaziantep savunması her mahiyetiyle Türk'ün fıtratının tarihidir. Çünkü ünvan almak, vatanı için, namusu için seve seve ölüme koşmakla kazanılabilecek bir onurdur. Bundan tam yüz yıl önce Antepli Gazi Paşasıyla tek yürek olmuş ve makûs tarihimizi değiştirmiştir. Bu şanlı mazimiz her anı iftihar edeceğimiz destanlarla doludur. Ülkemizin her ferdi bu eşsiz tarihimizden haberdar olmalı. Kutlu mazimiz mütemadiyen çocuklarımıza ve gençlerimize anlatılmalıdır. Varlığımızın nişanesi ay yıldızlı al bayrağımızın cennet kokan vatanımızın üzerinde ebediyen ve özgürce dalgalanması için canımızı, kanımızı feda etmeye, bu uğurda her türlü fedakarlığa yapmaya and içmişizdir. İsminin başına Gazi ünvanı almış Gazi şehrimizin savunması dillere destandır. Zira bu ünvan mukaddeslerin en ulvilerindendir. Gururluyuz, onurluyuz, bu gurur ve onurun emanetçisiyiz. En güzel haliyle de çocuklarımıza emanet etmeye namzediz. Birkaç günde işini bitirip gitmeyi planlayan düşmanın şehrin önünde aylarca çakılıp kalması onları şüphesiz şaşırtmıştır. Oysa bu durum Türk için en tabi haldir. Çünkü Türk savaşa düğüne gider gibi gider, cennete, gül bahçesine girer gibi girendir. Antep savunması savaşın türlü türlü imkanlara sahip olmakla değil, vatan ve iman sevgisiyle kazanılacağına bütün dünyaya ispat etmiştir. Bu şehrin her sokağı, her köşesi, her taşında aziz şehitlerimizin aziz hatırası bizleri karşılamaktadır. Merhum Mehmet Akif Ersoy'un şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda dizesi Anadolu'nun her karış toprağında olduğu gibi Gaziantep'te de karşılığını fazlasıyla bulmaktadır. Ecdadın yadigarı olan kutlu topraklarımıza bağlılığımızı kendimize baş vazife edinmişizdir. Bu vazife öyle alelade bir vazife değildir. Bu vazife gelişen ve değişen dünya düzeninde bütün ilmi, siyasi, askeri, fikri gelişmeleri takip etmek, kurucu liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hedef olarak belirlediği çağdaş medeniyet seviyesini yakalamak gibi büyük bir ülküye odaklanmaktır.
Çağı yakalamak, güçlü ve müreffeh bir ülke haline gelmek için var gücümüzle çalışacağız. Bu bizim tarihi sorumluluğumuzdur. Çünkü bu topraklar yurt edinilirken ecdadın kanıyla sulanmıştır. İşte bu uğurda muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Bu asil kan Metehan'dan, Sultan Alparslan'dan, Fatih'ten beslenmekte, Çanakkale'den, Sakarya'dan kopup destanlar yazmaktadır. Türk tarihine altın harflerle yazılmış altı bin üç yüz on yedi Antep Harbi şehidi Şahin Beylerle, Özdemir Beylerle, Karayılanlarla ve binlerce isimsiz kahramanla yan yana, omuz omuza muharebe etmişlerdir. Nihayetinde ise cennetteki en yüksek mertebe olan şehitlik makamına Peygamber Efendimizle komşu olmuşlardır. Ne mutlu bizlere ki onların aziz hatıralarına sahip çıkmak, bıraktıkları emanetlerin üzerine titremek gibi bir ülküye sahibiz. Yüce Atatürk'ün Türk'üm diyen her şehir, her kasaba, en küçük Türk köyü dahi Gaziantep'leri kahramanlık misali olarak alabilirler sözünü kendimize şiar edinmeli, Gaziantep'linin gösterdiği cengaver duruşu en ince ayrıntısına kadar okumalı ve okutmalıyız. Zira Şahin Beyler, Karayılanlar, Şehit Kamiller ebediyen gönlümüzde yaşamalıdırlar. altı bin üç yüz on yedi kahraman şehidimizin isim isim, köy köy gönlümüzün en güzel yerine yerleştirdik. Rahat uyusunlar, emanetleri emin ellerdedir. Bu duygu ve düşüncelerle Yüce Mevlam'dan bütün kahraman şehitlerimize rahmet diliyor, kahraman gazilerimizle birlikte genç, ihtiyar, kadın,
Tamamlayın sözlerinizi. Buyurun.
genç, ihtiyar, kadın, kız, ayel, uşak, şehri topyekün savunan herkese şükranlarımı sunuyorum. Kurtuluşumuzun yüzüncü yılı kutlu olsun. Gazi şehrin gazi adaşı, Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.